Tövbelerinizi kabul eylesin Allah'ım. Sana sayısız hamdü sena olsun ey yüce Mevlam. Sağ selamet hacılarımızı kavuştur. Sevinç verip yok eyledin aracılarımızı. Yollarında buldular vefayı, gezip görecekler Merve Sefayı, Ehl-i Beyt hem ol Muhammed Mustafa'yı ziyaret etmek cümlemize nasip Allah'ım. Seversin bu yolda aşık olanı, zikredecekler rızanızın kelamını, getirecekler Ehl-i Beyt Resul'den selamını, kabul ettik bizden yine selam ulaştır Allah'ım. Geçecekler ırmak çayından, içecekler Ebu Zemzem suyundan, kurban kesecekler deve sığır koyundan, kurbanlarını kabul eylesin Allah'ım. Mine ve şeytan taşıyacaklar, seni zikretmeye başlayacaklar, tövbe edip günahlara boşayacaklar, tövbelerini kabul eylesin Allah'ım. Mekke Medine dağlarını aşacaklar, lebbeyk lebbeyk deyip coşacaklar, Merve ile sefada koşacaklar, cümlemize koşmak nasip eyle Allah'ım. İhram giyecekler erkek kadın, beytine tavafa geçecekler adım adım, zemzeminden içecekler yudum yudum, orada içmek cümlemize nasip eyle Allah'ım. Yüzler sürecekler Hacer-i Esved başına, sabredecekler yaş kışına, ver muratlarına emekleri gidersin boşuna, iki cihanda muratlarına erdir Allah'ım. Sildin yüz karalarını, senin yolunda harcayacaklar dünya paralarını, ne mutlu salacaklar sıralarını, cümlemizi sıraya kat Allah'ım. Beytine soktun sefa eyledin, cümlesinin günahını affeyledin, hem kalplerini pak eyledin, cümlemizin kalbini pak eyle Allah'ım. Gösterdin Ehl-i Beyt'e hürmetini gören gözü, hem hacısı sürü yüzü, götür ne olur orada bizi, cümlemizi sıradan kum Allah'ım. Bağlısın imanımıza, kelamın Hazreti Kur'an'ımıza, can ve canımıza, bu şerefe cümlemize nasip eyle Allah'ım. Bu yolda arzumuz tektir. Hacılarımıza bir daha nasip edip gitti, hem hacılık şerefini muhafaza etti, iki cihanı şereften düşürme Allah'ım. Bu yolda gitmeye ediyoruz acele, yağmur bizdeki mecale, çağırma muradımıza ermeden acele, ecel gelmeden muradımıza erdir Allah'ım. Senin pak sünnetine, girecekler Mekke Medine'den cennetine, o Habibin yüzü hürmetine, o cennete girmeyi.